Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle Clash of Clans çekeceğim. Hepinizin beklediği gibi bugün bir savaş yapacağım. Yani herkes Clash of Clans videosu çekecek diyordu. Ben de sonunda çekeyim dedim. Hem asıl hesabımda bir troll hesabım var. Onu da görürsünüz birazdan. Bununla bir savaş yapalım isterseniz. Klanımı da şöyle kısaca bir tanıtayım. 3 level arkadaşlar. 4 levelde az çok kaldı. Ben kupamı düşürüyorum vererek. Klanıma gelmek isteyenler yorumlara yazabilir. Yani Clash of Clans'taki hesabını ismini yazabilir. Onu klana alırım. Klanla herkes bir aile klanına girmek işte öyle yukarıda şey yazı yazıyor. Klan şu an kapalı. Klan savaşı yapıyoruz. Klan kodunu da yazarım zaten ben yorumlara da açıklama kısmına bir yere. Hemen bir savaşımızı yapalım bakalım. Kanıma çıkmıyor ya bu aralar fazla aslında. İksir mi lazım, ben ne basacağım? Bir dakika. Girelim bunu o zaman. Depoyu alırım diye depolar için gireceğiz sırf. Niye ben böyle çok dandik bir ordu basmışım ya? Bu arada şarjım 5, yani az olduğu için özür dilerim, yani durmadan şarja tak şey geliyor. Şarjda şu an ama şarj aleti çıkıyor galiba, tam ben emin değilim arkadaşlar. Bundan dolayı sizden özür dilerim. Ya of. Şunları büyücü at. Dev atıyorum normalde, oyalıyorum, öyle şey yapıyorum. Birazcık kupa kasalım ya, çok aşağılara inmişim. Barbakara'nın yeteneğini kullanamadan öldü arkadaşlar yanlışlıkla. Her neyse, troll hesabım belediye 9. Evi videolarımda söylemiştirdim galiba, tam hatırlamıyorum. Onunla da bir video çekeriz sizlerle. Bu arada yeni bir kanal açmaya karar verdim. İsmini şu an düşünüyorum. Yani siz de yorumları yazarsanız sevinirim arkadaşlar. İsmi ne olsun? Bunu bana söylerseniz sevinirim. Şöyle gelelim. Şuraya. Ben böyle yapıyorum arkadaşlar. Şöyle.
Bazen böyle, bazen daha değişik. Ganimet kasmak için bu. Söyleyelim. Yani barbara o kadar fazla basmayın. Yani aşırı basmayın. Çünkü genellikle okçu eğer birazcık içeride oluyorsa ganimet, yani duvar varsa sadece arada, o zaman barbarların hiçbir işe yaradığı olmuyor. Bir de savunmalar yüksekse hemen ölüyorlar. Hemen yeni hesabıma geçeyim, troll hesabıma. Şöyle bir laboratuvarda da hiçbir şey kalmamış. Profilimi de göstereyim. Hemen yeni hesabımı geçiyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Canlı bu savaş izliyordum daha demin. O bitti. Troll hesabım böyle arkadaşlar. Yavaş yavaş geliştiriyorum. Valkyrie'yi açmayı düşünüyorum. Tek iş iksir kasıp biraz arkadaşlar. Şöyle. Ya okçu bırakıp çıkıyorlar. Kupa kaybediyorlar. Sinir oluyorum ya. Ben kupa bu arada belediye 9 sanız en az belediye 9 olması şart bunun için. 600 kupaya kadar inin eğer kupa kasmıyorsanız. Belediye 9 olması şart bu arada. Şey daha böyle 300 bin 400 bin ölü köyler geliyor arkadaşlar. Bir iki tane video izleteyim size isterseniz. Belki kraliçe yürüyüşü de yapabiliriz. Yani daha bile veremem. Onu ilerlerde yükseltiriz. Bir şeyler yaparız. Daha karar vermedim. Böyle. İşte böyle köyleri çok seviyorum. Ama birazcık dışarıda ya bazıları. Başka yerde. Tamam, dev atabiliyorsanız alalım şunu. O bayağı iyi bir köy aslında. Güzel saldırırsanız o kadar asker harcamamıza gerek kalmayacak. Kralımı satayım. Kraliçemi satayım. Şuradan şunları alalım. Şöyle güzelce ne. Buradan da güzel bir ganimet aldık diyebiliriz. İyi. O kadar da kötü değil. Ya bir yıldız almışız bunu da. Böyle tam.
Bu taraf direkt seviye alın artık hadi ya. Belediye binasını almasın sakın. Aldık mı bütün ganimeti? Tamam. Barbar Klan yeteneğine bastık. 10 numara iksir aldık ya. Süper. Klan savaşından da gelen birazcık ganimet vardı. Bu sayede artık Valkyrie'yi açabiliyoruz. Açmadan önce su duvarlara bir yavaş yavaş hafiften 5'e basıyorum bazılarını. Bir de basmayayım ya. Hemen gelelim şuradan Valkyrie'yi bastım. Çağ birazcık bayağı bir geri kaldı. İnternetimizde sorun yaşanmıştı birazcık. Bir iki hafta onun için hiç giremedim neredeyse arkadaşlar. Öyle geçti. Savunmalardan bir dakika. Bu kadar askerler nasıl %5 hasar veriyor? Bunu ben de anlamıyorum. Bak burası çok tehlikeli arkadaşlar. Bir de bura. Köy tasarımı çok güzel, klan savaşlarında da işe yarıyor. Şöyle burada arkadaşımla da birazcık sorunlar yaşadık. Onun için orada bayağı bir kaybettik klan savaşı. Ama yine 25 klan savaşı yapmışız toplam. 13 kazanma, 12 kaybetme. Bak şu klan savaşı bu muydu? Aynen. Genellikle arkadaşlar buradan da alıyor herkes. Ya hiç yıldız alamıyorlar ya da sadece bir yıldız alıyorlar. Yani üçleyeni 3 kere gördüm klan savaşında. O da son level PK Valkyrie ile geliyorlar. Bu Valkyrie'si var. Bunu canlı izlemiştik. Hatta korkmuştum ben birazcık. Buradan mı giriyordu ya? Tam hatırlamıyorum. Game nereden girecek? Tamam. Dar mı ya? Dar mı? Hadi. Kazanların. Arkadaşlar. Şöyle durdu. Bu da benim gibi birazcık troll hesap ya. Klan karşısını yok ediyor galiba. İlk böyle Barbar Kral o da birazcık felç yaşayacak. Dev bombalar nerede ya klan savaşının ayrı yere mi koyuyor? Ha, dev bomba burada. Doğru. Valkyrie'ler orada gitti. Burada ya dışarıdan giderek bir yıldız alıyordu ya da içeriden. Aynen içeriden bir yıldız almış sadece. Gördüğünüz gibi şöyle yavaşlatalım. Burada çok payına bir ikinci yıldızı vermedik. Çok güzel oldu. Eğer alsaydı birazcık sorun yaşayabilirdik arkadaşlar.
Biz de onun birinciye saldırmamıştık galiba. Evet. Bir tane daha şöyle savaş yapalım. Bakıyorum. Yeni bir şey geldi Clash of Clans'da, böyle zevkli. Direkt belediye 11 oluyor, böyle kral kraliçeyi kullanabiliyorsunuz. Savunma almıyorsunuz. Savunma duvar yok. Böyle kaynak, ordu kampı, depo gibi onları alıyorsunuz. Onları yükseltiyorsunuz. Hepsini fulluyorsunuz. Belediyeyi atlatıyorsunuz. Bunun gelmesi güzel oldu. En azından daha rahat ganimet kasılıyor. Öyle bu köy görüyorum bazen. 400.000 altın. Alıyorum böyle çok güzel oluyor. Ben de bir ara yaptım. Fazla yani kasılamadım. Bıraktım. Mesela ben sildim. Belediye 5000 olmuştum en fazla. Çok zor. Yani durmadan klan kalenizde şöyle varkili olacak. Böyle. <clears throat> İşte böyle arkadaşlar. Sadece top var. Onu da oyunda ilk başladığınız zaman mecburi alıyorsunuz. Almamak imkansız. Barbar Kral var bir de. Barbar Kral'ı da almış. Nasıl aldıysa artık. Biz bile zor alıyoruz. Yani oluyorlar, herkes kupayı düşürüyor. Belediye 9'a dediğim gibi güzel ganimetler geliyor. Evet, şöyle bakalım arkadaşlar. Hiç ganimet yoksa yeni hesabımı geçeceğim. Onunla da bir savaş yapıp videoyu artık sonlandıralım. <clears throat> Hadi ya. Hiç gelmiyor. Eğlencesini ortaya darak diyeceğim de duvar yıkıcımız yokmuş. Olsaydı güzel olurdu. Easy testler falan adam geliştiriyor. <clears throat> İlk biz askerleri açalım dedik. Mesela kraliçeyi açmak için biraz uğraştım ben bayağı bir. Buna girelim artık. Bayağı zorlandım orada. Yani o zaman herkes savunmalarım çok aşırı düşüktü. Şimdi de düşük de. O zamanki gibi değil. O zamanki yani bir level falan vardı 3 tane. Öyle düşünün arkadaşlar. Sonradan karar aldık. O belediyenin klas açını gösterdiğim köşeden daldı. Oradan yavaş yavaş yükseltmeye başladık. Oraya küçük bir tuzak gibi bir şey koyduk. Top, oradaki topu 11 leveli yükseltiyoruz artık. Onu 11 yapacağız. Oradaki savunmaları yükselteceğiz ilk. Rakip oraya dalmak isteyecek ama içeriye girmeden ölecek zaten. Bu oradaki bombaları yükselteceğiz. Yani anlayacağınız oradan kim, yani herkes oraya kolay sanacak ama kimse alamayacak. Duvarları yükseltmeyeceğiz çünkü rakip korkarsa oradan dalmaz.
Şöyle az daha canı gitsin. Ya almayın su belediyeyi ya. Al onu da. Ne yapmış? 3 tane büyücü kulesinin yanına koymuş. Her neyse, burada videoyu sonlandıralım arkadaşlar. Daha çok Clash of Clans videosu istiyorsanız like atmayı unutmayın. İkinci Clash of Clans videosu gelmesi için en az 20 like bekliyorum. 20 like geldikten sonra direkt video çekip atacağım size. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın ve like atarsanız da sevinirim. Görüşürüz.